Merhaba, hoş geldiniz. Ordu'da çekilen Kuzey Yıldızı dizisinin başrol oyuncularından olan İsmail Demirci ve Adana'da çekilen Bir Zamanlar Çukurova dizisinin kadrosuna yeni katılan Hande Soral ve İsmail Demirci beraber İstanbul'da hasret giderdiklerini anlattılar. Bir Zamanlar Çukurova'nın ümidi ise Hande Soral flash bir açıklamada bulundu. Hande Soral çocuk ile ilgili bu konuyla ilgili bir konuşma yaptı arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hep beraber bakalım. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin ümidi Hande Soral'dan flash bir çocuk açıklaması geldi. Ordu'da çekilen Kuzey Yıldızı dizisinin başrol oyuncusu olan İsmail Demirci ile Adana'da çekimi devam eden Bir Zamanlar Çukurova dizisinin projesine ve kadrosuna dahil olan eşi Hande Soral'dan İstanbul'da hasret giderdiklerini anlattılar. İsmail Demirci ve eşi Hande Soral ile günlerini denk getirmek için yapım ekipleriyle pazarlık yaptıklarını anlattılar. Ünlü oyuncu çift koronavirüsü aşısı ile ilgili düşüncelerini paylaştılar. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin ekibine Ümit karakteriyle dahil olan Hande Soral lakabıyla meşhur olan Adana'da kilo almamak için formuna çok dikkat ettiğini anlattı. Hande Soral ve İsmail Demirci iş yoğunluğundan dolayı çocuk yapma planlarını ise ertelediklerini belirttiler. İsmail Demirci başrolünü oynadığı Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinin çekildiği Ordu'yu çok övdü ve Ordu'yu yemekleriyle bayağı bir hasret çekildiğini söyledi arkadaşlar. Hande Soral ise yeni bir diziye katıldığı için Adana'da gerçekten güzel bir vakit geçirdiğini ve Bir Zamanlar Çukurova dizisine katıldığı için ve bu durumdan çok mutlu olduğunu anlattı. Hande Soral Adana'da yemekleriyle ve her şeyiyle beraber kilo almamak için çok çaba verdiğini anlattı arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.